Merhaba BurçNoktası ailesi. Bugün on Eylül iki bin yirmi dörtte Balık burcunu neler bekliyor? Aşk hayatınızda nasıl gelişmeler olacak? Kariyerinizde hangi fırsatlar karşınıza çıkabilir? Sağlığınıza nasıl dikkat etmelisiniz? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bu videoda bulacaksınız. İlerleyen bölümlerde aşk, kariyer ve sağlıkla ilgili önemli tüyolar paylaşacağız. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bugün Ay, Yengeç burcunda ilerliyor ve balık burçlarına yoğun duygusal dalgalanmalar getiriyor. Ayın su elementi olan Yengeç'te bulunması, sezgilerinizi ve empati yeteneğinizi artırabilir. Duygusal olarak derinleşeceğiniz bir gündesiniz. Bu durum, hem ilişkilerinizde hem de içsel dünyanızda kendinizi daha hassas ve bağlı hissetmenize yol açabilir. Duygularınızın yoğunluğu artarken, duygusal dengeyi sağlamak önemli olacak. Aile ve ev hayatı bugün odak noktası olabilir. Bu alanlarda duygusal bağlar güçlenebilir. Güneş ise Başak Burcu'nda ve iş hayatınızda detaycılığınızla ön plana çıkacağınız bir süreci işaret ediyor. Analitik ve organize olmanız gereken bir dönemdesiniz. Güneşin bu etkisiyle daha planlı hareket edebilir, kariyerinizde ya da kişisel projelerinizde başarıya ulaşabilirsiniz. Ancak aşırı mükemmeliyetçilik ve detaylarda kaybolmak yerine, büyük resmi görmeye çalışmak sizin için daha faydalı olacak. Bugün, iş ve kişisel yaşamda dengeyi korumak önemli.
Kadınlar, bugün ilişkilerinizde hangi derin duygusal değişimler sizi bekliyor? Bekar balık kadınları için ani bir karşılaşma hayatlarını nasıl değiştirebilir?
Ayın Yengeç burcundaki etkisiyle, bugün partnerinizle aranızda daha derin duygusal bir bağ kurmanız mümkün. İlişkinizde duygusal meseleler gün yüzüne çıkabilir ve bunları çözme fırsatı bulabilirsiniz. Duygusal bir derinleşme yaşayarak partnerinizle daha güçlü bir bağ oluşturabilirsiniz. İlişkide duygusal açık sözlülük önem kazanacak, bu da ilişkinizi olumlu bir şekilde dönüştürebilir. Bekar balık kadınları için, bugün ani bir karşılaşma ile hayatınıza yeni biri girebilir. Bu kişiyle duygusal bir bağlantı kurabilir ve bu bağın hızla derinleştiğini hissedebilirsiniz. Ancak duygularınızı kontrol etmek ve aceleci davranmamak önemli olacaktır. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, bu ilişkiyi dikkatle değerlendirmek ve dengeli ilerlemek faydalı olacaktır. İlişkinizin geleceğini düşünerek temkinli adımlar atmalısınız. Bu yeni karşılaşma hayatınızı önemli ölçüde değiştirebilir ve uzun vadeli bir ilişkinin temelleri atılabilir. Ancak bu süreçte duygusal dengenizi korumanız gerektiğini unutmayın. Aceleci kararlar vermek yerine, bu kişinin hayatınıza nasıl etki edeceğini anlamak için zamana bırakmalısınız. İlişkide her iki tarafın da duygusal ihtiyaçlarını gözetmek, ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesine yardımcı olacaktır.
Bugün kariyerinizde hangi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz? Risk alırken dikkat etmeniz gereken noktalar neler?
Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, kariyerinizde daha fazla detaycılık ve planlama gerektiren bir dönemdesiniz.
Bugün, projelerdeki küçük ayrıntılar büyük farklar yaratabilir. Eğer bir iş projesi üzerinde çalışıyorsanız, titizlikle hareket ederek stratejik adımlar atmanız gerekecek. Yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Ancak bu fırsatları dikkatle analiz etmeniz ve acele etmeden değerlendirmeniz önemlidir. Risk alırken dikkatli olmalı ve her adımı stratejik olarak planlamalısınız. Mars'ın Terazi burcundaki etkisi, iş ilişkilerinizde uyumu sağlamanın önemli olduğunu gösteriyor. Özellikle takım projelerinde dengeyi koruyarak hareket etmek size başarı getirebilir. İş arkadaşlarınızla diplomatik ilişkiler kurmak, kariyerinizde ileriye gitmenizi kolaylaştıracak. Bugün, iş yerinde dikkatli ve dengeli adımlar atmak kariyerinizi güçlendirebilir. İş yerinde karşılaşacağınız fırsatlar, doğru stratejiler ve uyumlu çalışmalarla başarılı sonuçlar getirebilir. Ancak dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, detaylara takılmadan ilerlemeyi öğrenmek olacaktır. Büyük resmi görmeye çalışarak hem kişisel projelerinizde hem de takım çalışmalarında başarıya ulaşabilirsiniz. Sabırlı ve stratejik davranmak bugün sizin için kilit rol oynayacak.
Bugün duygusal yoğunlukların arttığı bir günken, zihinsel ve bedensel sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz?
Bugün ayın Yengeç burcundaki etkisiyle duygusal yoğunluk artabilir, bu da zihinsel stres yaratabilir. Zihinsel sağlığınızı korumak için meditasyon ve yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Fiziksel olarak aktif kalmak da enerjinizi artıracaktır. Doğa yürüyüşleri ve hafif egzersizler, stres seviyenizi azaltmanıza yardımcı olacak. Kendinize vakit ayırarak dengeyi sağlamaya çalışın. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisi, sağlık konularında daha dikkatli olmanızı gerektiriyor. Beslenmenize özen göstermek, düzenli uyku almak ve bedensel aktivitelerinizi planlamak, sağlığınıza olumlu katkılar sağlayacaktır. Bugün zihinsel ve bedensel sağlığınızı korumak için dinlenmeye ve sağlıklı rutinler oluşturmaya özen göstermelisiniz. Vücudunuzu dinleyerek hareket etmeniz size iyi gelecek. Zihinsel sağlığınızı korumak için kendinize zaman ayırmak ve stres yönetimi yapmanız önemli olacak. Fiziksel aktivitelerin yanı sıra, sağlıklı beslenme ve uyku düzeninizi korumak da enerjinizi yüksek tutacaktır. Bugün sağlıklı yaşam alışkanlıklarınızı gözden geçirerek iyileştirmeler yapmak için ideal bir zaman olabilir. Kendinize özen gösterin ve bedeninizi dinlemeyi ihmal etmeyin.
Erkekler, ilişkinizde hangi duygusal dönüşümler yaşanabilir? Bekar balık erkekleri için hayatlarına yeni bir kişi girdiğinde nelere dikkat etmeliler?
Bugün, Ay'ın Yengeç burcundaki etkisiyle partnerinizle aranızda daha güçlü duygusal bağlar kurulabilir. Duygusal hassasiyetiniz yüksek olabilir ve bu durum, ilişkinizde yeni bir dönüşüm sürecine girmeye neden olabilir. Partnerinizle daha önce konuşulmamış duygusal meseleleri ele alabilir ve ilişkinizi yeni bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Bugün empati yapmak ve duygularınızı açıkça ifade etmek, ilişkinizi güçlendirecek. Bekar balık erkekleri için ise ani bir karşılaşma ile hayatınıza yeni bir kişi girebilir. Bu kişiyle hızlı bir duygusal bağ kurabilirsiniz, ancak bu ilişkiyi dikkatle değerlendirmek önemlidir.
Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle ilişkilerde dengeyi korumak zor olabilir. Bu yüzden acele kararlar vermekten kaçınmalısınız. İlişkinizin sağlıklı bir şekilde gelişmesi için sabırlı olmak ve adımları yavaşça atmak önemli olacaktır. Bu yeni kişiyle duygusal bir bağlantı kurduğunuzda, ilişkinin ilerlemesi için her iki tarafın da duygusal ihtiyaçlarını anlamaya çalışmalısınız. Dengeyi sağlamak ve karşılıklı anlayış geliştirmek, ilişkinin kalitesini artıracaktır. Bugün duygusal olarak yoğun bir gün olabilir. Bu yüzden hislerinizi dengeleyerek ilişkinin doğal akışına güvenmeniz faydalı olacaktır.
Kariyerinizde hangi adımları atmalısınız? Fırsatları değerlendirirken nelere dikkat etmelisiniz?
Bugün iş hayatınızda karşılaşacağınız fırsatları dikkatle değerlendirmelisiniz. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, iş yerinde ayrıntılara dikkat etmek büyük fark yaratabilir. Her küçük detay, projelerinize büyük katkılar sağlayabilir. Risk alırken stratejik olmalı ve her adımı dikkatle planlamalısınız. Yeni projeler veya terfiler gündeme gelebilir. Ancak bu fırsatları dikkatle değerlendirmelisiniz. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, iş ilişkilerinizde dengeyi korumak ve diplomatik yaklaşımlar benimsemek önemli olacak. Takım çalışmaları sırasında uyumu korumak ve çatışmalardan kaçınmak, başarılı olmanızı sağlayacaktır. İş arkadaşlarınızla işbirliği yapmak, kariyerinizde ileriye gitmenize yardımcı olacak. Diplomatik becerilerinizi kullanarak, iş yerindeki zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Kariyerinizde ilerleme kaydetmek için sabırlı olmalı ve stratejik adımlar atmalısınız. Detaylara takılmadan büyük resmi görebilmek, uzun vadeli başarıyı beraberinde getirecektir. Bugün, iş yerinde dengeli ve dikkatli adımlar atmak sizin için büyük önem taşıyor. Sabırlı ve stratejik davranmak, kariyerinizde ileriye gitmenizi sağlayacak.
Duygusal hassasiyetin arttığı bugün, fiziksel ve zihinsel sağlığınızı dengelemek için neler yapmalısınız?
Ayın Yengeç burcundaki etkisiyle duygusal olarak daha hassas hissedebilirsiniz. Zihinsel sağlığınızı korumak için rahatlatıcı aktiviteler yapmalı ve stresinizi yönetmek için meditasyon veya nefes egzersizlerine yönelebilirsiniz. Fiziksel olarak da aktif kalmak önemli olacak. Düzenli egzersiz yapmak, hem bedensel hem de zihinsel enerjinizi dengelemeye yardımcı olacaktır. Bugün, dengeyi bulmak için bedeninize özen gösterin. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle sağlık konularına daha fazla odaklanmanız gerekebilir. Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmek, daha düzenli bir uyku programı oluşturmak, sağlığınıza olumlu katkılarda bulunacaktır. Bugün fiziksel ve zihinsel sağlığınızı dengelemek için doğru adımları atmak önem taşıyor. Sağlıklı rutinler oluşturmak ve kendinizi dinlemek size enerji kazandıracaktır. Zihinsel ve bedensel sağlığınızı korumak için gün içinde kendinize zaman ayırmalı ve rahatlamanızı sağlayacak aktiviteler yapmalısınız. Dengeli beslenme ve yeterli uyku almak da sağlığınızı korumada önemli rol oynayacak. Bugün sağlıklı yaşam alışkanlıklarını gözden geçirmek ve iyileştirmek için harika bir gün olabilir. Kendinizi yenilemek için doğru adımları atın ve sağlığınıza önem verin.
Bugün balık burçları için ilişkilerde duygusal derinlikler ve iş hayatında stratejik adımlar öne çıkıyor. İlişkilerde dengeyi sağlamak, kariyerinizde ise fırsatları dikkatle değerlendirmek önemli olacak. Sağlığınıza özen göstermeyi ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olmayı ve diğer videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.